Kış mevsiminin yaklaşmasıyla endişeler yerini kaygıya bıraktı, koronavirüs salgınında rakamlar zirve yaptı. Tablonun her geçen gün ağırlaşması üzerine tedbirler yeniden geldi. Kurallara uyulmadığını belirten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni tedbirler almaya mecburuz ve alacağız açıklamasından saatler sonra İçişleri Bakanlığı'ndan 81 il valiliğine geniş katılımlı etkinliklerin ertelenmesi konulu yeni bir genelge gönderildi. Açıklamada Covid-19 salgınının toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, sosyal izolasyonu temin, sosyal mesafeyi koruma ve hastalığın yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla alındığı vurgulandı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi sonrası Konya İl Hıfzıssıhha Kurulu da kent genelinde sivil toplum kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıyla üst kuruluşları, birlikler ve kooperatifler tarafından düzenlenecek etkinliklerin 3 ay ertelendiğini duyurdu. Bakanlık genelgesi ve İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı gereği Konya'da dernek, vakıf ve meslek odalarının genel kurul toplantıları 1 Mart 2021 tarihine kadar ertelenmiş oldu. Alınan karara uymayanlara Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilmesi ve konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlemlerin başlatılmasına karar verildi.